Yani.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba canlarım benim.
Hatice Hanım yine dayanamadı. Odunları topladı götürüyor.
Ali, börek çöreği altında güzel yanıyor.
Şu şekilde kıydı.
Kıydım.
Ay.
Elif kızım da süpürüyor.
Süpürebilirsem
Onunla değil öbürüyle süpürsene.
Öbürü ne?
Öbür süpürgeyle.
Bu daha iyi. Onunla belim kırılıyor benim.
Öyle mi oluyor?
He. Anam gene doldurmuş her yeri tabii her zamanki gibi. Şaşırmadım. Şunları şuraya koyayım da. Bu arada sirkeleri de buraya koymuş. Güneşletiyor herhalde sirke olsun diye. Şuradaki ma anne bu şuradakiler ne diyeyim ben?
Koy, koy oraya koy yavrum, bir şey yok.
Koy koy diyor. Süpüreceğim burada.
Şurayı elleme kızım, o burada olacak cin biberi kurusun, güzelce kuruyor. Yavrum şunları.
Doğru söylüyor kızım.
Buraya kızım o kadar olacak.
Süpüreceğim ondan dedim ya.
Süpür yavrum. Süpür
Mandallar, mandallar ben düşsün şöyle aşağıya.
Rüzgar atıyor, rüzgar. Yok.
Tamam.
Çamaşır ata ata veriyor.
Baba şu dolap orada değerlenmiyor. O dolap oradan kaldırak bir kere.
Burada bazen bu tarafta tellikleri koyuyoruz. Duruyor. Bir zararı yok bize.
Terlik koyuyor kızım.
Tamam. Bir şey demedim.
Sen ne yapıyorsun bu arada?
Şimdi terlik koyuyor içine.
Ben mi ne yapayım? Ha buraları süpüreceğim şimdi şöyle. Güzelce bir süpüreyim.
Of.
Her yer batmış.
Şey kurumuş. Badem madem. Ya ya öyle gibi de niye kurumuş? Vallahi billahi kader olmuş olmuş ya.
Gülcan ne etti biliyor musun?
Ne etti?
Şaşkın kızım. <laughs> Yemek yapacaktı. Bir eline bir tane bir şey almış. Şişenin de ucundan tuttu. Bir dedik nazar çıktı diyor. İşi düzgün yapmıyor.
Şişe mi kırdı?
He.
İyi. İyi toz sökmüş kızım orada.
Çökmez olur mu? Aa, suyumuz geldi mi baba bu arada? He? Baba duymuyor musun?
Hı. Sular akıyor zaten.
He. Rüzgar bir tarafa çalıyor bir bu tarafa çalıyor.
Duyuyor öyle kızım.
Su olmayınca olmuyor değil mi?
He. Bir de su olaydı iyiydi.
Neyse kızım su da olsa.
Ama kızım akşam yoğurda batıyor, aha yine batıyor, ne yapar? Olacak o kadar. Bir
Annen hiç uh puh yapıyor mu? Bak maşallah çalışıyor.
Ben uflamıyorum ki ben ufladım mı?
ben yapıyor. Ben işten gocunmam hadi.
Ben de yapıyorum işimi.
Sen uğurlayarak yapıyorsun.
Ben hayır uflayarak yapmıyorum.
Of diyorum, puf diyorum. Ben hiç of bile demiyorum, of bile. Aziz yanlış olmuş. Benim adım Çilel olaymış.
Değil mi?
He yanlış koymuşlar ha. Yo çilemden de memnunum Allah'a şükürler olsun.
Bilenin kendin yarar
Sağlığım yerinde en azından hareket ediyorum. Şimdi yiyip içip otursam ne yapacağım? Televizyonun karşısına yatsam. Büyüklerini şuraya şöyle yığdım arkadaşlar. Tandırda şöyle. Şurayı da şöyle yüzümüze güzelce süpürüverdim. Şurayı da aldım da yine bir daha süpüreceğim şuraya.
Oraya yığdım. Bir ön var ya Ali. Onu alırım şuraya otururum. Toprak sacı şuraya korum. Şurayı siler süpürürüm. Yansın gitsin. Tamam mı canım?
Tamam.
Hah, burayı şöyle
Tependen de yağmur yağsın olur mu?
yağsın pıtır pıtır bir şey olmaz. Ben yaparım. Sen sen de bana her şeyi bana bırak tamam mı?
Tamam. Sana bıraktım.
Hah, bırak. Bak.
Sen anneme bırakırsan o.
Bak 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 gaz veriyor Ali sana. Yemin ediyorum resmen.
Anam tandırdan başladı. Çardaktan çıktı.
E öyle olacak.
Buraya geldi. En sonunda tavukların oraya kaldı.
E olacak ne olacak şura. Bataştan oraya olur ha yani. Şura.
Ya neyle uğraşıyorsun sen kızım?
Ali. Şura diyorum bataştan.
Ama haksız mıyım?
Şura bataştan oraya olur. Niye öyle diyorsun ki kızım?
Tabii değil mi?
He şurayı bataştan ha orada olur. Niye?
Hatta şu sacı oraya götürek direkt şimdi.
Ben onu diyorum işte oraya koyak ki ayak altından.
Arabayı da sabit bir yere yerleştirek. O öyle olmuyor artık.
Hangisini diyorum?
Aha onu.
Arabayı da hep doğru sadece. Doğru söylüyorum. Olur niye olmasın? Hani her şey olur. Burayı arkadaşlar temizlemezsen olmuyor. Böyle dedik bir süpürelim temizlenelim. Devam edecek kızım.
Aynen öyle.
E, güzel süpürdüm de güzel oluyor kızım. Temizledim. Bakarsan bak.
Sabah süpürüyorum. İki saat sonra gene aynı.
E ne edecek kızım? Başka ne iş görecek ha Ali?
He.
Yani o basacak bizim görevimiz ne? Bizim görevimiz temizlemek kızım. Dünya böyle yavrum. Yani oturmayla da olmaz ki yatmayla yavrum. Yoruldum. Bırak o zaman sen. Bırak ben yaparım bırak. 15 yıl yapar. Sen ne yapacaksın? Ben yaparım. Ben ne yorulurum ne giderim. Sen bırak.
Sıcak sıcak.
Heh.
Sıcağı sevmiyorum.
Sen ısıcak sen.
<laughs> Sıcağı sevmiyormuş hanımefendi.
Bak.
Hanımefendi tam bir hanımefendi.
Anne burada dağılıyor anne. Ha?
O tam ha ha hanımefendi.
Kim hanımefendi?
Aha evet.
De hanımefendiye de bak.
Hanımefendi o.
Elimde süpürge bu ondan burayı süpüreyim ya. Hanımefendiyle bir de. Anne.
Efendim.
Şu küreğimiz nerede küreğimiz?
Hangi kürek kız?
Şurayı iki dakika dağılmadan bir alalım mı?
Dur. Dur yavrum dur yavrum.
Annen o ocağının içini dolduruyor.
Ocağın içi.
Yanar. O çöl çöp hepsi yanar.
Yanmaz o.
Zaten dal yaprak yanmayacak bir şey değil ki.
Yanar kızım yanar onu doldur.
Hatta ben üstüne de bir mangal alayım. Onu da üstüne altını tutuşlayak.
Yakarım.
Daha güzel olur arkadaşlar. Hatice Hanım vallahi yok yerden var ediyor. Bazen kavga ediyor ama idare ediyor işte.
Bazen kavga ediyorsun da beni de bazen yoruyor.
Sen de beni yoruyorsun ama farkında mısın?
Bunlar
Eşit.
Ben de anladım ki beni de yoluyorsun anladım.
yanma. Ne var? Aha işte çıtır çıtır yanmaz mı şu? Öbür odunlar iyi yanıyor. Öbürü koca koca höldük gibi yakmadan ise çıtır çıtır yakarım ben onu.
O iki dakikada tutuşlarına gider yalnız.
Yansın olsun o da olsun. Her şey lazım ama yani. Anladım ha? Ver yavrum onu da sen şimdi bana. Dur.
Bak bak. Yani işin bilirsen işimiz her zaman yorur. Tamam mı yavrum?
Tamam.
Heh.
Ben de süpüreyim sana ya.
Kapağı da kapatır annen şimdi birazdan.
Dur şimdi şurayı da atarım şimdi içine ben. Heh. Cayır cayır yanar o sen ne?
Şu bidondaki ne Hatice?
O bidondaki yok.
Su mu?
Salça domatesin şeylerini.
Sıcak olmasın yemin ederim akşama kadar yapsam gene yorulmam ama bu sıcak adamı mahvediyor.
He. İyi bakalım kızım.
Ben niye yoruluyorum?
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim burada hiç durmak yok. Hep çalışmak var.
İyi yanlarını dedik hep. Biraz da böyle yorgun halimi görün dedim arkadaşlar. Yani kolay.
Hep yorgun halin zaten.
Yok her zaman var da kolay hiçbir iş yok. Yani yorulmayınca ekmek var mı? Yok.
Yarın şimdi ha- e, Elif tandırın dışından başlıyoruz tamam mı kızım?
Hı.
Boyamaya evimizi güzelleştiriyoruz.
Olur.
Her tarafı toparlayacağız.
Kış gelmeden.
Hangi rengi boyayacağım ki?
Valla pembe mi olsun yine biraz kırmızı koyu renk mi kullanak beyazını?
Yok, bence pembe daha güzel.
Tamam.
Pembe varsa pembe güzel oluyor.
Pembe daha güzel duruyor.
Tamam.
Pembe pembe güzel oluyor. Ali.
Size kolay gelsin.
Sağ ol.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çalışmaya devam.
Ucuna, ucuna gelmesin şuraya elme de.
Ha?
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur.
Şuraya toz kaçar.
Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı.
Ucuna toz neyin kaçar? Şöyle diyeyim mi?
Böyle bir şey olmaz. İş yap, gebeliyormuş.
Pek de kibar ha ya Hatice.
Ne oluyor? Ne var yani? Öyle yavrum. Her şey göründüğü gibi kolay değil. Hiçbir zaman çiğnemeyecek ekmek yok. İyi yanı da var, kötü yanı da var. Öyle diyorsunuz da. Ha. Aha gitti bak ortalıkta. Yani.
Temizlendi.
Heh. Yani.
Paraş nerede paraş?
Para şey koyalım. Ha.
Alayım geleyim mi?
Şimdi alacağım.
Kafasına al.
Bunun ağzında şöyle ne toz götürür ne toprak götürür. Ha. Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Benim dediğim buydu işte. Şurayı alırım tut. Arkadaşlar canlarım benim. Böyle bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım benim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.